Evet arkadaşlar, konuyu yani şu ana kadar anlattıklarımızı anlamanız bakımından bu ünite bir nevi genel tekrar niteliğinde. Burada müellif şöyle bir başlık atmış. Demiş ki ehemmiyetu temyizi terakib. Yani demek istiyor ki terkiplerin, yani bir ibarede yer alan söz gruplarının, söz grubu diyorum ben, kelime grubu, kelime gruplarının İrab bakımından temyizi, kelimelerin ya da kelime gruplarının İrab bakımından temyizi, özellikleriyle birini diğerinden ayırmak temyiz. Birini diğerinden ayırt etmenin önemi. Ve likulli nev'in, her tür için, yani önceden anlattıklarımızdan anlattığımız her kelime türü için min hâzihi tegyirat, bu değişikliklerde mevadi'u yer vardır. Bu değişikliklerin gerçekleştiği cümlede yerler vardır. Levveka fi gayriha yuaddu hata. Eğer bu değişiklikler yerli yerince olmazsa, yani bu ibarenin sonunda olması gereken değişiklikler yerli yerinde ve doğru bir şekilde olmaz ise yuaddu hata, hatalı sayılırız. Yani dili yanlış kullandığımız anlaşılır. Yanlış Arapça konuşuyorsun derler. Evet. Feyelzemuna, burada bize lazım olan li ecli en nesleme minel hata, hatadan kurtulmak için ve yekune nutkuna sahihan, konuşmamızın doğru düzgün olması için ev na'rifa fi eyyi terkibin yekunul fi'lu merfu, bilmemiz gerekir ki nerede fiil merfu olur, ev mensuben ya da nerede mensup olur, ev mecruren ya da fiil de dahil, isim de dahil, hepsi dahil yani. Ve fi eyyi terkibin yekunul ismu merfuan ev mensuben ev mecruren. İsmin, fiilin nerede mensup olacağını, nerede merfu olacağını, nerede mecrur olacağını, nerede meczum olacağını iyi bilmemiz gerekir arkadaşlar. Yoksa dilimiz, yani Arapça konuşmamız doğru düzgün olmaz ve doğru anlaşılmaz. Çünkü doğru bir şekilde Arapçayı konuşmamış oluruz. Yani terkiplerin birbirinden ayırt edilmesinin önemi deyince şunu anlayalım. Bir kelimenin nerede merfu, nerede mensup harfleri çıkartıyoruz.
Çünkü harfler daima mebnidir arkadaşlar. Orada problem yok. Yani min her zaman mindir. An her zaman andır. Yani hatta her zaman hattadır. Bunlar mebnidir. Burada sorun yok. İsimlerin ve fiillerin nerede merfu, nerede mensup, nerede meczum olduğunu, nerede meksur olduğunu bilmezsek ne yaparız? Dili yanlış yanlış konuşuruz. Telaffuzumuzda hata olur. İbarede hata demek bir şekilde telaffuzda hata demektir. Mesela en na'rife demek yerine en na'rifu diye okusa burayı, bunun ben yanlış olduğunu söylerim. Çünkü başında amil var. Enlenkey izen mensubattır. Fiili muzarinin başında gelir ve sonunu ne yapar? Elif okutur. Dolayısıyla en na'rifu desem yanlış konuşmuş olurum. Yani yanlış telaffuzda bulunmuş olurum. Evet. Bunun gibi. Arkadaşlar böylece bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunduk. Bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.